Evet arkadaşlar, şimdi e, dubalar varken L parkı e, bir daha çekelim dedik. Evet, şimdi Murat ilerle bakalım. Birinci viteste. Şu çizgiyi tekerlerinizi çizgiye getirirseniz bu istikamete dümdüz gidiyoruz. En sondaki duba, en sondaki de burada zaten bir çukurlar var. Çukura girdik. Evet, en sondaki duba omuz hizamıza geldi. Aracın şurasına, yani bizim oturduğumuz yerde en sondaki duba omuzumuza geldi. Ve direksiyonu tam sağa kırıyoruz. Tam sağa kırıp dörtlerimizi yakıyoruz. Geri vitese takıyoruz ve geri geri geliyoruz. Evet. Tam sağ kırık vaziyette geri geri geliyoruz. Sol taraftan e, şuradan dışarı kaldırıma bakıyoruz. Camdan dışarıya. Geliyorsun. Gel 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 gel. Gel gel gel. Dur şimdi. Dur. Şu kaldırımda şurada bir e, kare bir taş var bakın. Bu kare taşın öndeki, yani yola doğru olan çizgiye omzunuzu getirdiğinizde, durduğunuzda hizanız tam e, düz oluyor arkadaşlar. Şu an düzüz. Evet, şimdi geri geri geliyoruz. Şu an bu dubaya uzaklığımız şöyle. Şimdi geri geri geliyoruz. Gel geri geri. Direksiyonu bir buçuk tur düzeltiyorsun. Evet, direksiyonu bir buçuk tur düzelttik. Unutmuyoruz bunu arkadaşlar. Direksiyonu bir buçuk tur düzeltip ondan sonra tam sağ kırıktı ya. Sonra geri geri geliyoruz. Gel geri geri gel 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 gel. Şimdi aynanın ucu şu ağaca geldiğinde, geldi mi şu an ağaca? Ağaca geldiğinde duruyoruz. Şuradan da sarı şey gözüküyor. Çok bundan fazla geri gitmiyoruz. Tamam mı? Ondan sonra duruyoruz. Dörtleri kapatıyoruz. Sağa sinyal veriyoruz. Birinci vitesi alıyoruz arabaya. İlerliyoruz. Şimdi de bu aynayla bu dubayı, şu öndeki dubayı, şu üçlü duba var ya, bu dubayı hizalıyoruz durduğumuz yerden. Duruyoruz. Buradan da yine omzumuz yine bu baktığımızda şu karenin çizginin başında yine. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar durduk. Direksiyonu tam sağ kırıyoruz. Tam sağ kırdık. Evet, çıkıyoruz. Burada yarım debriyaj. Çıkıyoruz. Ön, dubalara vurmadan önümüz düz oluncaya kadar gidiyoruz. Evet, durduk. Düzeltiyoruz direksiyonu. Parkımız bitiyor. Evet arkadaşlar, bir de dışarıdan çekiyoruz şimdi. Geliyoruz. Evet, tekerleğimiz beyaz çizgide, bakın geldik. Geldik. Burada bir çukurlar var. Çukurları tekerleğe sokarsanız hizanız tam olur. Geldi, gel. Omzuna kadar gel. Biraz daha gel. Ha, tamam, bekle, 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 pardon. Evet. Şu anda bu duba Murat'ın omzunda. Değil mi Murat?
Evet hocam.
Şimdi ne yapıyoruz? Dörtlerimiz yanıyor. Tam sağ kırıyoruz direksiyonu. Geri vitese takıyoruz.
Evet, şimdi Murat devam ediyor. Devam et Murat. Burada çukurdan biraz çıktıktan sonra bir debriyaja basın arkadaşlar. Çünkü araba çok hızlanmasın. Evet, gidiyorsun. Omzunu oradaki kaldırım taşının oraya getirecek kadar gidiyorsun. Evet. Evet, buradan baktığımızda baktığımızda buradan Murat'ın omzu şu çizgiyle çizgiyle aynı hizaya geldiğinde e, arabamız tam düz oluyor. Şimdi tekerini bir buçuk tur düzeltiyorsun. Düzeltiyorsun, evet. Şimdi geri geri gidiyorsun. Dubai ile mesafemiz bu. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Tamam, şimdi geri geri gidiyorsun. Evet, geri geri gidiyorsun. Bu ağaçla aynı aynı hizaya geldiğinde durduk.
Olmuyor Hakan hocam, olmuyor.
Durduk. Amaç bu sarı alandan dışarıya çıkmayacağız arkadaşlar. Bakın şurada bir sarı çizgi var. Yani buraya kadar geldik. Buradan öteye gitmeyeceğiz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Dörtlüyü kapattık. Sağ sinyal veriyoruz. Bu aynayla bu dubayı hizalıyoruz arkadaşlar. Gel şimdi. Gel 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 gel. Evet, aynayla dubayı hizaladık. Tam sağ kırıyorsun. Dörtlüyü kapatıp sağ sinyali verdin değil mi? Tamam, gel şimdi. Evet. Gel şimdi, gel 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 gel. Evet. Önümüz düz olduğunda durduk. Sola sinyali veriyoruz ve komisyon hekimini alıyoruz.